Ta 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 tam.
Bitti bitti, geç kaldım.
Neye geç kaldım? Ne yaptın gene? Gene bu nedir? Ay bu ne? Her yerini kesmişsin bu.
Rabbit.
Ne piramidi?
Yemek.
Ne piramidi? Ne piramidi? Bir göstersene. Bu ne ters bu ne?
Ben
Butları niye yapıştırmışsın? Kızım bizim buzdolabımız burada değil ki.
Mustafa'dan
Anlamadın değil mi? Espriyi anlamadın değil mi? Hayır, buzdolabında olacak şeylerin hepsi burada, buraya koymuşsun da. O yüzden dedim.
bunları broşürden kestim. <laughs> Nerede ben de şimdi? Şimdi o düşüyor, şimdi de ben.
Seni de piramidin en üstüne yapıştırırdık artık.
İlk önce kağıt yetmediği için 4 tane kağıdı birbirine yapıştırdım böyle.
Sonra?
Sonra bir tahta aldım, düz bir tahta ama normal, kendimi yaralamadan.
Ha, cetvel diye kullandın tahtayı, onu anladım. Ben de diyorum tahtayı nereye koydun?
Evet, çünkü bunlar büyük.
Piramidi çizdin.
Sonra piramidi çizdim.
Sonra?
Sonra iki suya alta yapıştırdım.
Evet.
Çünkü buraya gelmeleri gerekiyordu ve bana yer yetmedi. Ondan alta yapıştırdım.
Sonra ilk katta ne var? Ne bunlar? Arkadaşlar bu bir besin piramidi. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi en alt katta sular.
Bakın
Normalde hani onlar piramidin dışında da olabiliyor.
ilk katında bulgur, makarna ve pilav
Baklagiller ve ekmek.
ve ekmek. İkinci katında meyve, limon, nar, elma, ananas ve portakal.
Meyveler ve sebzeler. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Patates, turp, marul.
Burada yanlış bir şey yapmışsın.
Ne?
Burada mesela ben bazılarını, mesela bir tane örnek vereyim. Hadi bir tane. Zeytin normalde meyvedir, öyle değil mi?
Zeytin normalde meyve.
Ama sebzenin yanına yapıştırmışsın.
Çünkü herkes tarafından öyle biliniyor.
Neyse.
Domates de bir meyve. Üçüncü kat et ürünleri. Yoğurt, peynir, top peynir, damla peynir ve delikli peynir ve süt.
En üst katta ne var?
Tatlılar. Arkadaşlar şimdi sizlere daha komik bir şeklini anlatacağım. Buna çok güleceksiniz. Genellikle espri diye geçiyor. En altta en sağlıklılar. En üstte de en sağlıksızlar.
En alttakiler en sağlıklı değil ki. Tamam, ekmek sağlıklı belki ama bence en sağlıklılar ikinci kat.
Hayır arkadaşlar.
Ay sebze ve meyveler.
Gösteriyorum. Benim karışma. Bunlar normalde en yararlılar üstte.
Anladım, senin karışmıyorum. Hadi bakalım.
Yararsızlar çikolata falan en üstte. Ama normalde Normalde arkadaşlar en zararlısı para. En zararlısı para.
Ha onu sen en tepeye mi koyacaktın? O yüzden mi piramit yetmedi? Anladık, anladık.
Arkadaşlar
Anladık mantığını, anladık.
burada en sağlıklılar, burada en sağlıksızlar ve en sağlıksızı olan para. En kötü olan para.
Anladık.
Bedavaya almak derken parayla al. Kartlar.
Çalışın, ekin, bedavaya alın. Sonuçta bu yiyecekler de doğadan yapılıyor, öyle değil mi?
Kart paralar da vardı. Onları da yapıştıracaktım ama vazgeçtim.
Böyle güzel.
Hepsi.
<laughs> Bir gösterebilir misin? Şöyle hadi şey masadan in de göster bir arkadaşlara da hoşça.
Arkadaşlar. <laughs>
O nasıl yamuldu ya? Ay düşeceksin sen, dikkat et, o iyi değil öyle gevşek olması onun.
Arkadaşlar bu yumurtayı neden et ürünlerinin arasına koydum bilmiyorum. İşte buradan kestim. Beğen tuşuna basmayı, abone tuşuna basmayı unutmayın ve orada çıkan sil tuşuna basmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ve daha bir sürü öğretmenim her gün etkinlik veriyor. Onları yapıp da sizlerle paylaşmam için like ve abone istiyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.